Zaman ihtiyarladıkça Kur'an gençleşiyor. Kur'an-ı Kerim bütün zamanların en yüksek, en veciz ve en hakikatli kelamıdır. En çok okunan, en çok yaşanan ve tarih boyunca insanlığı en çok etkileyen kitaptır. Dostları ve düşmanları tarafından farklı şekillerde olsa da kendisinden en çok söz ettiren kitaptır. Bütün bu hususiyetler insanüstü, yani Allah kelamı olduğunun açık göstergelerinden biridir. Zaten insanoğlunun yaptığı hangi eser, hangi kelam veya hangi iş vardır ki belirli bir zaman sonra daha iyisi, daha ilgi çekicisi yapılmış olmasın? Ayrıca insanda usanma, yeniye ilgi, merak, meyli teceddüt gibi nice duygular vardır ki insan hep daha iyisini ve daha yenisini araştırır, takip eder. Demek ki hakikat o kadar nettir ki hiçbir şey Kur'an-ı Kerim'in makamına tereddüt veremez. Risale-i Nur'da ifade edildiği gibi zaman ihtiyarladıkça Kur'an gençleşiyor. Kur'an-ı Kerim'in kendisine indirildiği Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam, dost ve düşmanın ittifakıyla emin, güvenilir, dürüst ve sözüne sadık bir zattır. Kendisine itimat edilen veya emanet edilen hiçbir şeyi, dost düşman, zayıf güçlü demeden sadakatle muhafaza eden birisi, elbette her bir kelimeye ve her bir harfe de sadıktır. Bilmediği ya da Allah'tan sorulan hiçbir soruya kendisi cevap vermeyip vahiy bekleyen, vazifesinde nihayetsiz derecede dürüst bir zattır. Havf ve reca makamında nihayetsiz muhabbet ettiği ve azabından herkesten fazla korktuğu alemlerin Rabbinin kelamına karşı sadakatsizlik göstermesi elbette mümkün değildir. Risale-i Nur'da ifade edildiği gibi, yapan bilir, bilen konuşur. Üzerine bastığımız toprak, başımızı kaldırıp baktığımız muazzam gökyüzü ve içindekiler, atom altı parçacıklardan korkunç hızlarla hareket eden gök cisimlerine kadar her biri zerre zerre yaratılmış, tek tek yörüngesine dizilmiştir. Güneş oraya, yerküre buraya ince bir hesapla yerleştirilmiştir. Yerküre, her biri sayısız vazife ile vazifelendirilmiş, birbirinden dikkat çekici cihazlarla donatılmış, sayısız bitki ve hayvanla şenlendirilmiştir. Yine insanoğlu da bu mahlukata hem dost, hem kardeş, hem halife olarak harika duygu ve kabiliyetlerle teçhiz edilip misafir edilmiştir. Bütün mahlukatı konuşturan, kendisi de konuşacaktır, yaratıcı elbette yarattığı insanlarla konuşacaktır. Konuşmuş ve her zaman, her yerde, her çağda, daimi olması için gönderdiği kitaplarla da konuşmuştur.
İlim ve kudretinde, sanat ve kelamında, kıyamete ve oradan ahiret alemlerine kadar insanoğlunun bütün fiil, arzu ve duygularını bilen ve ona göre kelam eden alemlerin Rabbi, kelamının değiştirilmesine nasıl tahammül eder, nasıl müsaade eder? Hücre içindeki faaliyetlerden atom altı parçacıklara, yıldızlardan gezegenlerin denge ve rotalarına kadar her şeyi eksiksiz tanzim eden alemlerin Rabbi, kainatın ve insanoğlunun hakikatini ve vazifesini tanzim eden Kur'an-ı Kerim'in manasını, kelamını ve lafzını beşere bırakır mı? Bırakmaz ve bırakmamıştır. İmtihan dünyası ve itirazlar. Şu imtihan dünyasında itirazlar ve şüpheler, manevi hayatta kimisine kaybettirirken, kimisinin de imanını ziyadeleştiriyor. Tabii okumak ve tahkik etmek şartıyla, gerçekte bu şüphe ve itirazları önemsiz ve küçük görmemek gerekiyor. Zira göründüğünden daha yaygındır. Risale-i Nur'un vazifesi, öncelikli olarak müminleri şüphelerden kurtarıp imanlarını muhafaza etmektir. Risale-i Nur'da, farklı bakış açılarıyla her tabakadan insanın ikna olacağı hakikatler ve izahlar mevcuttur. Tenezzülat-ı ilahiden irşat makamına, ayetlerin ve kelamların önceki ve sonrakilerle olan irtibatından teşbih ve temsillere, mudari Arapçasından gramerin dahilerine kadar birçok mesele ve prensip köşe taşları şeklinde izah edilmiştir. İtiraz edilen her noktada icaz lemaları gösterilmiştir. Bu bahislerin daha sık okunması ve işlenmesi gerekiyor. Kur'an-ı Hakîm'in hakiki tefsirine her zamankinden daha çok ihtiyaç var.